Burası Ahvaz, alışılmışlığın dışında bir şehir.
اخذيني وياك تركيا.
<laughs> Aha.
الان میرن یه ساعت دیگه می‌بینی چطور میرن می‌خوابه.
Bir tane Arap kahvesi içelim. Delle kahvesi de diyorlar. İlk defa böyle bir kestane gördüm.
Bana ne devleti söyle.
<laughs> Tadına bakalım. Burada boydan boya felafil, tatlı, çay, nargile satıyorlar.
رشته.
Rişteyi. اینه که خوردم چقدر شد؟ Normalde serseri gençlerin de toplandığı yer burası. Biz hemen çıkalım buradan en iyisi. Günaydın arkadaşlar. İran'ın Huzestan eyaletinde Ahvaz şehrindeyim. Burası Irak sınırına çok yakın. Ahvaz'da çok fazla Arap yaşıyor. Arapların yanı sıra Fars, Lor ve azınlıkta olan başka milletler de var. Ahvaz'a ben daha önce birkaç kere geldim. Bunun sebebi ise benim eşim Ahvazlı. O yüzden ben birkaç defa Ahvaz'a geldim. Ahvazlı deyince direkt bana eşin Arap mı diyorlar. Eşim Arap değil, Fars kendisi. Şimdi geldik Ahvaz'a, biraz Ahvaz'ı gezeceğiz. Şimdi kahvaltı yapacağız. Burada şiir birinç var. Bizim sütlece benziyor ama daha şekersiz. Burada da serşir var. Bu bizim kaymak. Ama bu manda kaymağı. Ahvaz'da kahvaltıda bunları yiyorlar. Balı da üzerine döküyorlar. Burada da sengek ekmeği var. Kaymağı sütlacın üzerine döküyoruz. Sonra bal döküp tatlandıracağız. Sabah kahvaltıda manda kaymağı yedim ama size söylemeyi unuttum. İran'da mandanın ana vatanı Ahvaz. Şimdi mandaların bulunduğu bölgeye doğru gideceğim. Mandaların yanına doğru gidiyoruz. Burası neden bu kadar pis? Mandalar suya doğru gidiyor.
Selam aleyküm.
Hasta nebaşin.
Selamun aleyküm. Tamam. Hasan abi.
سلام سلام. شو.
همسرم ترکیه‌ای هم.
Bütün mandalar burada toplanmış. چرا گامیشا باید برن تو آب؟
گرمشون همون.
خیلی؟
خیلی گرمشون دیگه، طبیعتشون همینطور، مثل ماهی، گامیش مثل ماهیه.
Aha.
چطور ماهی هر وقت می‌بینی زیر آب.
درسته.
اگر در میاره از آب ماهی خوب می‌میره. این گامیش دیگه
زیادی گرمشه.
هر وقت گامیش آب احتیاج داره به آب، به رودخونه. بدون رودخونه مریض میشه، کثیف میشه، میرن میرن کیف می‌کنن.
درسته. زمستانا میرن.
الان میرن یه ساعت دیگه می‌بینی چطور میرن میخوابن تو آب.
<laughs>
اما این گامیش مثلا شیرشون خوبه، گوشتشون خوبه، همه چیش، ترکشون خوبه، همه چیشون خوبه، همه چیشون خوبه.
همه چیزشون استفاده می‌کنن.
کل استفاده داره.
سرشیر، شیر، کره، ماست.
سرشیرشون، شیر، ماست، دوغ، کره.
Manda mö diyor. Diyor ki sizi çağırıyor. Gelin benim yanıma diye. خداحافظ.
خدا زمان خدا.
Ahvaz'ın çarşılarını da gezelim biraz. Böyle eski geleneksel olan çarşılarını bulalım, oraya gidelim. Burada felafel satıyorlar. Hurmalar. Abi, dolu hurma var. Burada da tahin yapıyorlar.
ارده با شیره، ارده با شیره.
Bu ne? İnçiye. Belut. Aa, kestaneymiş. İlk defa böyle bir kestane gördüm.
Ne kadar kelle.
<laughs> Bu ciğer mi o?
Kelle kelle.
Ciğer.
Ciğer ciğer. Ha bu?
Evet.
Ciğer ciğer.
Burada ciğer var.
Evet.
Orada da işkembe var.
Oo.
İyi ki maskemi takmışım.
Allah Allah.
ها يعني الرمز الصحيح.
Burası eski pazar.
Buranın adı ne?
Eski pazar.
Adı mı Eski Pazar?
Adı?
Evet. İsmi.
Bilmiyorum.
<laughs>
Eski pazar.
Ne oldu?
زنجفیل ضد کرونا، ضد سرماخوردگی و علامت 2 دلار زده.
<laughs> Koronaya karşı, soğuk algınlığına karşı ve çukur işareti. Zencefilin üzerinde yazıyor. Burası fırın. Orada ekmekleri pişiriyorlar. Burada ne ararsan var.
Aa, burada kahve.
Bir tane Arap kahvesi içelim.
Evet.
Tamam.
Tamam.
دو تا قهوه عربی.
چشم. فقط یه لحظه من اجازه بده.
İsmi اینا چیه؟
این اسم این دله بهش میگن.
Delle. Delle diyorlar bunlara. Delle kahvesi de diyorlar.
باز مغازه.
این çayı zaferone.
این زعفرون خالصه.
Aa.
یه دونه.
Sen de iç. Eşimin pek seveceğini sanmıyorum ama. <laughs> Kahvesi çok acı. Kahvenin tanesini 3000 tümene aldık. Şimdi içtik. <laughs> Gece de uyuyamam artık ben.
Çok acı.
<laughs>
Gerçekten çok acı. Evet, اینجا. Orada balık pazarı var.
Nerede?
Orada.
Tamam. Hadi balık pazarına gidelim.
مرغ کشتار روز زیر قیمت بازار.
Baklava Ahvaz.
Nerede?
<laughs> Baklava Ahvaz.
<laughs>
Keyfe bak.
گوشت گرم گوسفندی کشتار روز هر کیلو 75,000 تومان. گوشت گرم گوساله کشتار روز هر کیلو 65,000 تومان.
Eti dışarıda satıyorlar. Kıyma. Balıklar.
اینا رو روزانه می‌گیرن. Balıkları günlük tutuyorlar orada.
Nerede? Burada deniz yok ki.
Var.
Nerede?
Halice Fars.
Ama Ahvaz'da deniz yok.
Persian Gulf.
Ama ha, anladım.
Ama yakın, ama yakın. Evet.
Fars Körfezi'nden geliyormuş bu balıklar.
خسته نباشین. اسم این ماهی چیه؟
صافی.
صافی؟ از کجا میاد؟
از
از
تعطيني معاش حقوق مدي.
من فارسی بلدم فقط.
ترکیه‌ای خانم.
تركيا.
ترکیه‌ایه.
600 60 تومن.
آه.
60.
اسم این ماهی چیه؟
صافی زبیدی.
صافی زبیده. از کجا می‌گیرین؟
دریای اندیجان.
دریایی؟
دریای اندیجان.
اندیجان.
هندیجان کجاست؟
این سمت می‌شه.
آها. خیلی ممنون.
مال کجا خودت؟
من اهل ترکیه هستم.
اخذيني وياك تركيا. وديني صاغه شيء تشحيلاتك.
Abla beni götür Türkiye'ye diyor. سلام بده به ترکیه. بگین که سلام ترکیه.
سلام برای خودت.
<laughs> خدا نگهدار. Burası Ahvaz, alışılmışlığın dışında bir şehir. Karides temizliyorlar.
بله.
خسته نباش. Burada zerdeçalı pudra haline getiriyorlar. Şuraya dökülüyor. Bakayım o taraftan. Bu şekilde. Ahvaz'da manda dondurmaları meşhur. Böyle birkaç tane bayağı meşhur methedilen yerler var. Onlardan bir tanesinden şimdi manda dondurması yiyeceğiz. Selam. خیلی ممنون. یه دونه بستنی kalmış.
دست شما درد نکنه. قاشق قاشق بگیر. خیلی متشکرم.
Tadına bakalım.
Tadı çok güzel. Şimdi ben bir şey alıyorum, yiyorum, tadına bakıyorum. Oradan bana diyorlar ki tek başına yiyorsun. Ben tek başıma yemiyorum. İlk kamera önünde test ediyorum, size gösteriyorum. Sonra gerisini ben yemeyip eşime veriyorum. <laughs>
Tadı nasıl?
Tadı çok iyi. Sen de ye.
Süper. Tadı farklı.
Fiyatı ne kadardı?
Fiyatı bilmiyorum.
<laughs> Bakmamış, bak bak. Ne kadar? 9000 tümen. Parası da güzel.
Nasıl?
Ucuz değil bir dondurmaya <laughs> göre.
Hadi gidelim.
Karun Nehri. Polis Sefid Beyaz Köprü demek. İkinci Dünya Savaşı'nda Alman bir mimar tarafından yapılmış. Ahvaz şehrinin girişinde havada yanan ateşler var. Bunun sebebi doğalgaz fazlalığından ötürü. Doğalgaz sıkışıp patlama yapmasın diye fazlasını havada yakıyorlar ve devamlı yanıyor. Devamlı. Eşime diyorum ki niye havada yakıyorsunuz? En azından Türkiye'ye bedavaya verin. Evet. Evet, niye bize vermiyorsunuz?
Bana ne, devlete söyle.
<laughs> Devlete söylemek lazım.
Evet.
Değil mi?
Evet. Bana ne?
Yalandan havada yanıyor doğalgaz. Ahvaz'ı nasıl bıraktıysak o şekilde hiçbir değişim olmuyor. Yani belediyesi çalışmıyor. İsfahan'da da her gün dışarı çıktığımızda şehirde bir değişiklik oluyor. Yani yapacak bir şey yok. Ne diyeyim? Eşimin dayısı ve amcası İran-Irak Savaşı'nda şehitler. Şimdi Şüheda Mezarlığı'na geldik. Eşimin dayısının mezarı İran'da taş olduğu için taşı yıkıyorlar. Bizde toprak sulama var, onlarda taş yıkama var. Eşimin amcası, o da İran-Irak Savaşı'nda şehit düşenlerden. Şehit olmadan önce bir tane nasihatnamesi var.
Azizem, nasihatnamesinde ne yazıyordu?
Bir kurşun yağmuru göğsümü okşayacak biliyorum.
Vasiyetnamesinde bir kurşun yağmuru göğsümü okşayacak biliyorum yazıyordu. İlginç olan da tam da bu şekilde şehit düşmesi. Fotoğrafları da var. Ben fotoğrafını gördüm ama size yani paylaşmasam daha iyi olur. Eşimin amcası, bu da eşimin amcasının en yakın arkadaşı. Ben sensiz nasıl yaparım demiş ve ertesi gün o da şehit düşmüş. Ve eşim her zaman geldiğinde onun kabrini de yıkıyor. Burası da mezarlık. İran'da mezarlık fiyatları çok yüksek. Burası yine ucuz kesim. 500 milyarlık olan mezarlar bile var. Birisi vefat ettiğinde şu taş kırılıyor. Açıyorlar, gömüyorlar ve sonra üzerine beton döküyorlar. Mezarlığın girişinde kabir taşları yapıyorlar. Kabir taşlarını bu şekilde yazıyorlar. Bunlarda resim var. Bunu şimdi siyah boyamışlar. Leşkerabad adında bir yere geldik. Burada boydan boya felafil, tatlı, çay, nargile satıyorlar. Şimdi burası önceden aşırı derecede kalabalık ve dolu müzik çalıyordu. Koronadan sonra çoğu kapattı ve müzik çalan yok şu an. Öyle biraz daha ölmüş durumda ama burası bayağı hareketli bir yer. Şimdi hemen burada tatlılar var. Genelde bu mağazaların sahipleri Arap. Orada tatlı yapıyorlar. Biz de bir gidip bir bakalım.
Selam. خسته نباشین. شیرینی چی درست می‌کنی؟
رشته ای.
رشته ای. خسته نباشین. خداحافظ. Burada var ya adım atacak yer yoktu yani o derece. Ben iki defa geldim buraya. Şurada tatlının tadına baksak. Baklavalar var. Selam. Ya bir tanesini şunun tadına bakayım ben.
Tamam.
Tamam. یه دونه می‌تونم بگیرم؟
Evet.
یه دونه.
Evet.
Neyse. Tadına bakalım. Tadı güzel. Kakule de var sanki. Gül suyu da var. اسم این شیرینی چی؟
اسم شیرینی چیه؟
برمن. خوشمزه است. چه قیمته؟ خوردم چقدر شد؟ اینی که خوردم چقدر شد؟
فدای سرت.
مرسی بگین. اینی <laughs> تعارف نکنین، حساب کنین. واقعا؟ مرسی.
دست در نکنه.
خدا.
آقا دست در.
Parasını almadılar. <laughs> Yani bir yerde benden para almayacakları zaman diyorum tarif yapmıyorsun değil mi? <laughs> Burada da kahve ve çay var. Burada da bir çay içelim. Selam. این چیه؟
زعفرون.
می‌تونم بگیرم یه دونه؟ Safran. Halis safran. İçeyim azıcık da güleyim. <laughs> یه دونه.
یه دونه می‌خوای؟ شکر بزن روش.
نه نمی‌خوام. مرسی. چقدر شد؟
بالا.
5000 tümen parası iyi.
Sadece safran. Ama ben bu safranın tadını çok beğeniyorum. Sen de iç. Normalde serseri gençlerin de toplandığı yer burası. O yüzden böyle kavga gürültüsü de çok oluyor. Dedim ya serseriler geliyor diye. Burada insanlar birbirine takılmaya yer arıyor. Bir şey olsa da kavga etsek diye. Burada da felafel var. Felafeli biliyorsunuzdur, nohuttan yapılıyor. Bakın. Burada. Buranın felafilleri meşhur. Abimiz de şu an kızartıyor felafilleri. İcaze hast test کنم. Yani tadına bakalım. Tadı çok güzel. چقدر شد حساب کنیم؟ چقدر شد حساب کنیم؟ Falafel. خیلی ممنون. Burada ekmek yapıyorlar. خسته نباش. Burada çok fazla nargile satan mağazalar var. Burada böyle nargile malzemeleri var. Orada abla nargile içiyor. İlk defa bu tarz nargileler gördüm. Şuna bakın. <laughs> Çok farklı. Burada da hazır cacık zogal diyorlar. Biz ne diyoruz? Kül. Kül satıyorlar aynen. خسته نباش.
سلامت.
اسم این شیرینی چیه؟
بامیان.
Bamya. Bizim tulumba tatlısının dev boyu. خداحافظ.
سلام.
Burası kalabalık olmaya başladı. Yani normalde de buranın bayağı bir <laughs> tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Çünkü kavga çıkarmaya yer aradıkları için biz hemen çıkalım buradan en iyisi.